Pekala, bisküvi ile başlayalım. Bu çok basit. Yapacağım. Hiçbir şey için söz veremem ama deneyeceğim. Peki bununla nasıl başa çıkıyorsun? Bu çember ne için? Muhtemelen gereksiz bir ayrıntı. İşte bu. Tatlım, hamur sana ne yaptı? Bak, böyle olmalı. Hamuru yumuşak bir hareketle açın. Ardından daireler kesin ve parçaları fırın tepsisine yerleştirin. Fırına gönder. Geleceği bisküvilerin. Hiçbir şey yapamıyorum. Bir fikrim var. Bisküviler yuvarlak değil mi? Yani hamurdan daire kesmekle uğraşmamalıyız. Ve en önemli malzeme bonibon. Ben de bu tür bisküvileri atıştırmaya bayılırım. İyi iş çıkardın canım. Bisküvilerim nasıl? Abartmadan her zamanki gibi mükemmel. Ah, yorum yapmayacağım. Buradaki bisküvilerim bir sanat eseri. Ustanın dokunuşunu hemen görebilirsiniz. Bakın ne kadar harika bir zencefilli çörek evi yaptım. Bu arada fikir için teşekkürler. Çatıyı bonibon ile süsleyeceğim. Ve son dokunuşlar pudra şekeri. Ve evim kar yağmış gibi görünüyor. Gözlerime inanamıyorum canım. Bisküviler. Ay, küçük bir yangına benziyor. Bisküvileri hemen çıkarmam lazım. Hala kurtarabilirim onları. Hayır, yapabileceğimiz bir şey yok gibi. Bu mu bisküvi? Yenilebildiğinden bile emin değilim. Vay be, bu ne? Vay canına, zencefilli çörek evi. Bu çok güzel ve çok lezzetli. Harika. Bence kesinlikle bu ev kazandı. Başka türlü olamazdı. Ben bir profesyonelim. Şimdi bir hamburger istiyorum ve hemen.
Okay.
Bunu yapabilirim. Belki de hayır. Kıyma mı o? Iy, iğrenç. Biliyorum. O iğrenç kıyma yerine lezzetli ve nefis bir çikolata ezmesi kullanabilirim. Harika. Müthiş. Diğerleri nasıl? Bu çörek çok lezzetli. Ama onları kızartmam gerekiyor. Kızarması işe yarayacak. Bunu kızartmayı nereden bileceksiniz büyük anne? Bir iki ve burger neredeyse hazır. Etkileyici. Ancak burgerle ilgili en önemli şey sulu köfte. Kıymayı ödünç alacağım. Teşekkürler. Şimdi burgeri kızartma tavasına koyup biraz daha beklememiz gerekiyor.
Anneciğim, canım ne yapıyorsun sen? Sakin ol büyük anne, her şey kontrolüm altında. Biraz marshmallow kızartıp burgerimi renklendireyim dedim. Ve şimdi sıra jelibonda. Üzerine bir çörek koyun ve sertçe bastırın. Tüm tarif bu. Sen ne düşünüyorsun? Zaten en lezzetli hamburgeri ben yapacaksam bu yarışmanın ne anlamı var ki? Şu köftelere bakın mis. Daha fazla pastırma ekleyeceğim. Et fazla ve bol bol olmalı. Şimdi tek yapmam gereken sebzeleri ve peyniri eklemek. Tek katmanın çok sıkıcı olduğunu kabul etmelisiniz. Ama çok fazla katman yaparsanız ihtiyacınız olan tek şey budur. Evet, işte bu, baksanıza ne kadar iştah açıcı. Evet, ben en iyisiyim. Hayır, kaybetmeyeceğim. Malzemeleri dikkatlice yerleştiririm. Ve şimdi soslar. Cimri olmaya gerek yok. Hepsini dökün. Ne güzel oldu bu. Ve biraz daha ve ben her şeyi kızartacağım. Ay tatlım, kendimi pek iyi hissetmiyorum. Ya hadi büyük anne, bak ne kadar tatlı oldu. Tadam. Vay canına, ne kadar büyük. 3 katlı burger, çabucak denemek istiyorum onu. Ne kadar sulu. Bu inanılmaz bir şey. Şimdi de sen dostum. Ay, mahvoldu of. Neyse ki başka bir hamburger daha var. Gerçekten iyi görünüyor. Deneyelim. Jelibon ve Nutella. Harika. Şefim burgeri kazandı. Tebrikler. Bilirsin işte bu hiç adil değil. Bu kez nugget istiyorum. Yapar mısınız? <laughs> Bu çok kolay. Büyük anne uyan. Bak Jennifer nugget istiyor.
Okay.
Ah tabii tabii. Önce kızartma tavasına biraz yağ dökmeliyiz. Aa büyük anne ya benimle paylaşır mısın? Teşekkürler. Tuhaf, neden dökülmüyor? Belki de daha sert sallamam gerekiyor. Of hadi. Ay, bir şeyler yanlış gitmiş olmalı. Önemli olan tadının güzel olması ve tadın her zaman güzel olmasını sağlamak için sevgiyle pişiriyorum. Tavuğun pane olması gerekiyor. Bunun için yumurta çırpılır, tavuk parçaları yumurtaya batırılır ve ardından galeta ununa bulanır. Harika. Şimdi onları kızartabilirsin. Ay çok lezzetliler.
Ay ne koku ama mis gibi. Denemek ister misiniz şef? Ha, hayır, daha neler yapacak işlerim var. Nuggetlerim mükemmel olacak. Bak altın parçalar gibi. Ve tabii ki servis yapmak da bir sanattır. Muhteşem olmalı. Biliyorum. Yemek yapmakla uğraşmak istemediğinizde hazır olarak alabilirsiniz. Nuggetleri peynire saracağım ve sonra Cheetos'tan en lezzetli ekmek kırıntıları yapacağım. Bunun için bu paketi çok iyi hazırlamalıyım. Ay tatlım dikkatli ol, o kadar da değil. Ay, işe yaramış gibi görünüyor. Bir bakalım. Evet, harika. Şimdi nuggetleri Cheetos'a ekleyelim ve tavada pişirelim. Şimdiden tadını alabiliyorum. Ama onu Jennifer'e vermek bile istemiyorum aslında. Neredeyse unutuyordum. Ketçapsız nugget mi olur? İşte şimdi mükemmel. Ay sizi gidiler. Çok havalı görünüyor. Onlar altın nuggetler mi? Tadı oldukça sade. Tamam, bir sonrakini deneyeceğim. Evet, bunları daha çok sevdim. Ama hala bir tane kaldı. Kırmızı var. Bu harika. Vay be, burada peynir de var. Bu kesinlikle en iyisi. Oley, ben kazandım. Bunu gördünüz mü? Zafer yaşasın. Pizza istiyorum. Yapabilir misiniz? Sorun değil. Ben de bir tane istiyorum. Aa, pizza. Bunu yapabilirim. Bunun için domates salçası lazım. Bir dilim üzerine biraz damlatıp ve bir kaşıkla hafifçe yayın. Ve şimdi de peynir. Bölmek istemem ama. Bakın ben bir aşçıyım. Uçun hamur. Ay uçmadı. Üzülme tatlım. Al yeni bir parça al. Teşekkürler büyükanne. Aa, biliyorum. Tatsız domates salçası falan yok. Sadece marshmallow. Bir kaşık dolusu alacağım. Ah, bakalım. Ve şimdi de pizzayı ve en sevdiğim Skittles. Çok fazla bonibon lazım. İşte bu neredeyse hazır. Evet, meslekten olmayanların elini hemen görüyorum. Pizzam en iyisi olacak. Artık sıkıcı beyaz hamura yok diyorum. Daha gösterişli olması için boyayacağım. Baksana ona. Bundan daha iyisini de yapabilirim. Şimdi de hamuru açalım. Ona özel bir domates sosu sürmeniz gerekiyor. O zaman pizzanın tadı en iyi İtalyan restoranlardaki kadar güzel olur. Üstüne biraz peynir.
Çok iyi. Ve şimdi karides zamanı. Orada yalnız kalmasın diye yanına biraz midye ekleyeceğim. Gurme yemek hazır. Takdir etmeye hazır olun. Pekala hazır. Şimdi ise pişirebilirim. Ya ne kadar bekleyeceğiz? Uyuyakaldım şimdi. Aa, ne oldu? Ah, yaşasın sonunda. Pizzalarımız hazır. Bellissimo. Çok lezzetli kokuyor. Hiç de fena değil. Bakalım bakalım. Ne kadar ilginç görünüyor. Hey, bu da ne böyle? Deniz mahsulleri mi? Burada karides var. Denemek bile istemiyorum. İşte bu daha ilginç. Bonibon'a benziyor. İlginç ama görüntüsü lezzetinden daha iyi. Bu pizza gayet normal görünüyor. Ve çok güzel kokuyor. Evet, tadı harika. Evet, kazanan pizza bu. Tebrikler büyükanne. Ay, teşekkürler. Hak edilmiş bir galibiyet. Benim pizzam daha iyiydi. Başlayalım mı? İlk ben olacağım. Aha, vay be, çikolata süper. Ama onun nesi var? Peki bunu nasıl yiyeceğim? Sonuçta tamamen erimiş. <laughs> Seni kıskanmıyorum. Biliyorum. Acilen bir şeyler bulmamız gerekiyor. Çikolatamı nasıl yiyeceğimi biliyorum. Makas ve buz. Öncelikle biraz tadına bakalım. Nefis. Eğer buza sıvı çikolata dökerseniz donacak ve onu sakince yiyebilirim. Ve bu çikolatayla kalp çizebilirsiniz. Baksanıza. Ve bunu yemek istiyorum. Tadına bakalım. Leziz bir şey. Marie, sen neden oturuyorsun? Hadi açsana. Aa, donmuş çikolata mı? Cidden mi? Üzerinde buz var. Böylesi daha iyi, bakalım.
Yummy.
İştah açıcı görünüyor. Öyle de kokuyor. Ah, ama taş gibi. Onu nasıl yiyeceğim? Isıramıyorum bile. Hadi. Hadi ama paramparça ol. Oh, tamam. Böyle yalayacağım dondurma gibi. Böyle sonsuza kadar yiyebilirsin. İyi ki bende erimiş çikolata var. Ondan herhangi bir şekil yapabilirim. Örneğin kedicik. Sonra ise yiyebilirim. Bu sefer ne olacak? Ben açacağım. Hayır ben. Tamam, öyle olsun. Dondurulmuş waffle mı? Tabii waffle'ları severim ama donmuş halinde değil. Taş gibi. Sende ne var? Şimdi öğreneceğim. Evet, çok şanslıyım. Hazır, nefis waffle'ım var. Aa, harika. Tadına bakmak istiyorum. Aa, çok sıcak elim. Ah, yandım.
Mari, waffle'ımı al. Ah vay be, çok iyi, teşekkürler. Ama o kadar sıcakken onu nasıl yiyeceğim? Bir fikrim var. Bu ellerim kirlenmemesi için çatal ve bıçak yiyeceğim. Öyleyse böyle olacak. Çok iyi, ellerim yanmayacak. Ah leziz bir şey, sen ne yapıyorsun? Aptal donmuş waffle. Hadi kırıl artık.
Oh my God.
Ah yaşasın. Belki böyle yiyebilirim. Ah hayır, yine de taş gibi. Uf, tamam öyle olsun, yemeyeceğim.
Okay.
Üzülme Mia. Hadi üzülme. Baksana, benim waffle'ım 2 kişilik. Tamam, afiyet olsun arkadaşım. Tamam, açalım birlikte. Hadi. Vay canına, sıcak çikolata ve marshmallow'umu bayılırım. Ama ikimizden birinde sıcak değil. Biliyorum, onu pipetle içeceğim. Aa, ama neden içine sokamıyorum? Ah evet, demek bende sıcak varmış. Bu hiç adil değil. Çikolatam o kadar soğuk ki dökülmüyor bile. Tamam, onu nasıl içeceğim? Ah, biliyorum, harika bir fikrim var. Yalayacağım dondurma gibi. Ben ama şanslıyım. Yumuşacık marshmallowlarım var. Ve çikolata ah, çok sıcak. Ah, peki neden gülüyorsun? Ne yapsam? Ah, evet, onu eldivenlerle içebilirim. O zaman ellerim yanmayacak. Harika. Evet, nefis. Sen neden bakıyorsun?
Oh.
Neden sen açıyorsun? Hadi birlikte 3, 2, 1. Vay canına, noodle, oley. Ah, ne kadar iyi. Dur. Neden donmuş? Aa, çubukları bile çıkaramıyorum. Ah, olamaz, çıkardım ama yapmasaydın daha iyi olurdu. Evet, şanslısın ama ben şimdi çok lezzetli bir şeyler yiyeceğim. Ninja gibi kullanacağım çubukları. Hadi tadına bakalım. Evet. Aa, hayır. Ağzım yanıyor. Aa, dikkat et. Kendime bir şey yapamıyorum. Aa, noodle'ımı nasıl eriteceğimi biliyorum. Bana biraz yardım et Mia. Evet, şimdi ben de noodle'ımın tadına bakabileceğim. Of be, sanırım daha iyi oldum. Bu noodle çok acı. Yardım ettiğin için teşekkürler. Şimdi ben de yiyeceğim. Ne kadar lezzetli. Ay, özür dilerim. Sanırım tavırları unutmuşum. Hey, parmaklarda savaş. İlk kim olacak? Beni yenemezsin. Bakarız. <laughs> Evet, oley kazandım. Bakalım ne var? Bende erimiş şeker mi var? Ne, bunu nasıl yiyebilirim?
Tamam, öyle olsun. Sende ne var? Aa, oley! Bende güzel lollipop var. Aa, bunun tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Aa, dur, dilim yapıştı. Aa, olamaz, acıttı. Ama Mia ile nasıl dalga geçebileceğimi biliyorum. Eşyalarım nerede? Harika. Ah Mia, yardım et. Lollipop o kadar soğuk ki dilime yapıştı. Ah, peki tamam, yardım edeceğim, dur. Ah, yaptım yaptım. Dilini kurtardım. Ne? Aa, olamaz. Galiba abartmışım. Ah, çok aptal bir şaka. Neyse, kendi şekerimle ilgileneceğim. Bir fikrim var. Ya karamelden böyle baloncuklar şişirirsem? Harika. Ben gayet iyiyim. Bu baloncuklar çok lezzetli. Ben de alabilir miyim? Bence hayır, yeter bu kadar. Hadi bakalım, taş, kağıt, makas. Aha, makas, ben kazandım, yaşasın. Hey, nereye? Önce ben açacağım. Acaba orada ne var? Ah, nuggetler harika, nefis bir şey. Tadına bakmak istiyorum. Aha, çok sıcak. Ah, böylesi daha iyi. Ne kadar lezzetli. Nefis. Şimdi yemeğini açsana Mia. Tamam, öyle olsun. Dondurulmuş nuggetler. Onları nasıl yiyeceğim? Aa, paketi açamıyorum bile. Hadi sana yardım edeyim. Şuna bak. İşte böyle. Al şunu. Aa, tamam, teşekkürler. Keşke onu açmasaydın. Tamam, tadına bakacağım. Aa, çok sert. Ama bir fikrim var. Onları satabilirim. Harika. Böyle tüm var. Onlarla deneyeceğim. Ah, ne kadar bekleyeceğim acaba? Aha, bu koku da ne böyle? Hazır. Sanırım işe yaradı. Nuggetler hazır. Aa, nefis. Gerçekten ben dahiyim. Orada ne olduğunu merak ediyorum. Aa, baksana ne var orada? <laughs> Kandırdım seni. Ve benim pizzam var. Bu haksızlık ama. Üzgünüm ama dayanamadım. Pizzaya bayılırım. Ne kadar iştah açıcı görünüyor. Nefis. Şimdi senin sıran. Tamam. Lezzetli bir şey olacağına emin değilim. Pizza. Ama donmuş. Ben de öyle düşünmüştüm. Neyse, tadına bakalım. Ay, dişlerim. Peki onunla ne yapacağım? Oh, onu böyle kıramıyorum. Sanırım bir fikrim var. Dur sana biraz yardım edeyim. İşte böyle. Isır ve çiğne. Ah Mari, sanırım işe yaradı. Teşekkürler. Ups, sanırım abartmışım. Aa, hayır, dişim. Peki ben ne yapacağım? Aptal pizza. Senin neyi neşelendireceğini biliyorum. Hadi afiyet olsun. Ama bu sefer dikkatli ol.